Alastor her zaman Hazbin Hotel için bir fan favorisi olmuştur. Genelde çocuklar tarafından sevilse de gerek yaptığı hareketleri, davranışları ve konuşma şekli her zaman o ve fanları için özel olmuştur. Fanlar için harika bir karakter olmasının yanında Alastor her zaman Hazbin Hotel'in gözde karakterlerinden biriydi. Hatta Hazbin Hotel için bir marka bile diyebiliriz. Sonuçta bu serinin adını söyleyince çoğu insan genellikle Alastor'u hayal ediyor. Bunun yanında bana göre Hazbin Hotel'in temasını da bayağı iyi yansıtıyor. Yani çoğu karakter dizaynı ona benzediği için de olabilir ama neyse. Kısaca bayağı sevilen ve benim de hoşuma giden bir karakter. Gerek pilot bölümde gerek ilk sezonda gizemini korumuş, gücünü göstermiş, 8. bölüm hariç gerçekten iyi bir karakter. Tabii ki de bu kadar sevilen bir karakteri insanlara unutturmamak yapımcıların işi ve ikinci sezon bize Alastor hakkında tam da bunu veriyor. Video geçmeden önce eğer Hazbin Hotel'i seviyorsanız ve benim Hazbin Hotel videoları yapmamı istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. 10.000 aboneye gerçekten az kaldı ve bunu sadece sizin desteğinizle yapabilirim. Yaptıysanız teşekkürler. Eğer telefondaysanız hype basabilir ve videonun daha çok insanlara önerilmesini sağlayabilirsiniz. Bundan önceki video telif yedi. O yüzden algoritmayı biraz toparlamam gerek. Yani desteğiniz lazım. Ayrı olarak katıl üyelerine gerçekten teşekkürler. Videonun sonunda isimlerini söyleyeceğim. Sizin de isminizin söylenmesini ve videoda görünmesini istiyorsanız katıl alabilirsiniz. Son olarak Discord'da filozoflarımız var.
Şimdi Lilith'in kalça boyutunu öğrenmek için kullanabileceğimiz araçlar kısıtlı ama öğrenmek için Pisagor
Oraya da gelebilirsiniz. Her neyse, şimdi hadi Alastor hakkında konuşalım. Alastor hakkında bildiğimiz şeyler şu sıralar bayağı çoğaldı. Dünyada nasıl biriydi, nasıl görünüyordu, işi neydi ve ruhunu kime sattı? Bütün bunlara geçmeden önce hadi Alastor'un geçmişiyle başlayalım. Alastor insan olarak 20. yüzyılın başlarında dünyaya geldi. Bir kardeşi yoktu ve mix bir ailede doğmuştu. Yani ırk olarak biraz daha aşure gibi bir aile. Biraz büyüdükten sonra babası bilinmeyen nedenlerden dolayı kayboldu ve annesine derin bir sevgi beslemeye başladı. Bu noktadan sonra Alastor'un kızlara özel bir sevgisi ve centilmenliği olacaktı. Biraz büyüdükten sonra hem radyo konuşmacısı hem de seri katillik yapmaya başladı. Alastor aynı bizim hep televizyon dizilerinde gördüğümüz seri katiller gibiydi. Çok centilmen görünen ama kendi içinde tam bir canavar olan birisiydi. Mesela Hannibal Lecter gibi. Yani onu dıştan gören birisi onu centilmen, yakışıklı ve cömert birisi olarak tanımlardı ve davranışları da öyleydi. Gerçekten insanlara iyi davranır ve gerekene saygısını verirdi. Tabii bu kişiliğinin yanında insan öldürmek de onun bir hobisiydi. Her ne kadar saygıseven birisi olsa da onu sinirlendiren veya canını sıkan bir davranışta bulunursanız muhtemelen kısa sürede onun kurbanı olurdunuz. Bu arada ekleme yapmak istiyorum. Alastor bu süreçte Mimsy ile yakın arkadaş oluyor. Şu kimsenin sevmediği tek bir bölüm gözüken sikindiri karakter. He o. Bu da yan bilgi olarak kalsın.
Karakter önemsiz zaten. Çoğu hayranın düşündüğünün aksine Alastor ve Rosie, yani şu yamyam kadın dünyada tanışmıyorlar. Rosie ile tanışmaları çok daha farklı ve konu da şu an oraya geliyor. Alastor nereden biliyorsa dünyanın geçici olduğunu biliyor. Bu yüzden sonraki hayatını, yani cehennem hayatında ezilmek istemiyor. Bu yüzden diğer taraftan güçlü bir birisiyle anlaşma yapmak istiyor. Yani Rosie. Rosie hakkında hiçbir şey bilmediğimiz bir karakter. Nedense herkes ona saygı gösteriyor ama hiçbir güç sergilediğini görmedik. Hep mutlu ve pozitif takılıyor ve hiç üzüldüğünü görmüyoruz. Hatta sonradan cehenneme mi girdi yoksa cehennem doğumlu mu onu da bilmiyoruz. Hatta bazıları bu karaktere Ru diyorlar. Yani Root of All Evil. Bunun tam bir dayanağı yok. Sadece bir teori. Alastor'a geri dönecek olursak Alastor cehennemde güçlü kalmak için bir ritüel yapıp Rosie ile iletişime geçiyor. Anlaşmalarına göre Alastor garanti olarak cehennemdeki en güçlü günahkar olacak. Fakat bunun karşılığında Rosie Alastor'un ruhuna sahip olacak. İyi bir anlaşma olarak düşünebilirsiniz ve biraz da öyle. Tabi Alastor sonraki gün ölmeseydi. Bu anlaşmayı yaptıklarından bir gün sonra Alastor bir geyik sanıldığı için bir avcı tarafından vuruluyor. Bu olay da ona bu cehennemdeki o ikonik görünüşü veriyor. Bazı kaynaklar Alastor'un annesinin voodoo büyüsüyle uğraştığını söyler ama ben bunun net bir kanıtını bulamadım. Alastor'un da voodoo ile ilgili olduğunu biliyorsak yani muhtemelen öyledir. Neyse, Alastor cehenneme girdikten sonra en güçlüsü olduğu için kısa sürede cehennemin Pride katındaki overlordların çoğunu öldürüyor. Diğer günahkarlara korku salmak için de onların son çığlıklarını cehennemin tamamına yayınlıyor. Bütün radyo frekansları o overlordların son çığlıklarını dinliyor. İşte tam bu sıralarda Alastor çok tanıdık bir figürle tanışıyor. Vox, o zamanki adıyla Vincent. İlk başta aslında Vox ve Alastor gayet yakın arkadaşlardı. Hatta bir noktada beraber bile çalışacaklardı. Vox, yani o zamanki Vincent, Alastor'un yakın hayranlarından biriydi. Alastor'un ona nasıl ilham verdiğini, ona ne kadar saygı duyduğunu söylerdi Alastor'a. Bir gün TV teknolojisinin yükselmesinden önce Vox Alastor'a bir teklif sunuyor. O zamanlar Vox Alastor'u çok severken Alastor Vox'u sevmiyor. Vox her ne kadar beraber çalışma teklif etse de Alastor onun yüzüne gülüp cidden kaba bir şekilde reddediyor. Bunun sonucunda Vox ondan nefret ediyor ve kısa süre sonra savaşıyorlar. Savaşın tam bir kazananı olmuyor ama Alastor biraz daha avantajlı çıkıyor diyebiliriz. En sonunda 7 yıl boyunca Rosie'nin emriyle kaybolup en sonunda tekrardan Rosie'nin emriyle otele yardım ediyor. Ve bundan sonrasını biliyoruz. Oteli belli bir süre korur, Adem'e karşı yenilir ve en sonunda şu anki günümüze gelir. Peki sonra ikinci sezon çıktı değil mi? İlla bir şey oluyordur. Heh, emin olun çok şey oluyor. Alastor ilk 3 bölüm çok az görünse de son çıkan yani 4. bölümde bayağı önemli bir rol oynuyor. Zaten ADM ilgisinden morali bozuk olan Alastor bir de Lucifer'ın aşağılayıcı sözlerine maruz kalınca oteli bırakıyor. Tabi bu onun seçimi değil. Gidip Rosie'ye söylemesi falan lazım. Ruhu ona ait sonuçta. Gidip çıktığını söylese de Rosie de Alastor'u bayağı bir aşağılayıp kıçına tekmeyi basıyor. Burada Rosie neden Charlie'ye bu kadar destek veriyor bilmiyoruz.
Dediğim gibi Rosie hakkında çok az şey biliyoruz ve belki gerçekten ruh bile olabilir. Ruh hakkında özel bir video yapacağım bu arada. Bekleyin sadece. Her neyse, Rosie zaten onun ruhuna sahip olduğu için Alastor paşalar gibi kabul etmek zorunda kalıyor. Ama artık bu anlaşmadan çıkması lazım. En azından bir çıkış yolu bulması lazım. Zaten onun en güçlü Overlord olması gerekiyordu. Bir tasmalı hayvan değil. Kara kara düşünürken ilk sezonda Charlie ile yaptığı anlaşma aklına geliyor. Hani Charlie odasına ağlarken onunla bir anlaşma yapmıştı. Bir iyilik karşılığında. Bunu hatırlıyor ve Vox ile savaşmaya gidiyor. Burada kafasında bir plan kurduğu bariz. Ne planı henüz bilmiyoruz tabii ki. Her neyse, Vox'un mekanına gidiyor ve onu düelloya çağırıyor. Bir Alastor fanı olarak söylüyorum, Vox Alastor'u kolayca alır. Bana göre. Zaten bölümde de görüyoruz. Önceden de Adem'le savaşı sonucu zayıflamış olan Alastor, tam Vox tarafından öldürülecekken ona bir teklif yapmak istediğini söylüyor. Anlaşma şu: ben senin mahkumun olmayı kabul edeceğim. Yeter ki arkadaşlarımı bırak ve Charlie ile uğraşmayı bırak. Biliyorsunuz ki Vox, Charlie'nin resmini kirletmek için elinden geleni yapıyor. Oteli cennete karşı bir silah olarak kullanmak için yapıyordu bunu. Vox da bu teklifi seve seve kabul ediyor. Ve uzun bir kutlama sonra Vox Alastor'u kendi odasına kaçırıyor ve flashbackler yaşıyoruz. Bundan sonrasını haftaya çarşamba göreceğiz. Yani Alastor'un şu ana kadar bütün hikayesi bu kadar. Buradan sonra ne olacak bilmiyoruz. Bana göre Alastor, Rosie'den uzaklaşmak için Vox'u kullandı. Muhtemelen Charlie'yi de işin içine sokup bu anlaşmadan kendini kurtaracak. Bazı sızdırılmış bilgiler ruhunun kurtulacağını söylese de pek doğrulanmış bir şey değil. Yani belki, ben pek emin değilim. Özellikle Rosie gerçekten ruh ise kurtulması imkansız bana göre. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Alastor sizce bu anlaşmadan kurtulabilir mi? Yorumlarda tartışabilirsiniz. Ve bu video için yeterince Alastor'u anlattık bence. Bana göre şu son bölümde performansı bayağı yüksek bir karakter. Fanların çok istediği Vox vs Alastor'u da sonunda gördük ve gerçekten bayağı hype bir savaştı. Ben çok beğendim ve umarım daha çok böyle savaşlar görürüz. Hype demişken lütfen bu videoya hype basın. Çünkü önceki video telif yedi ve algoritmanın yok olmasını istemiyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok yakınım 10.000 abone, lütfen. Her neyse. Katıl alan üyelerimize teşekkürler. Deniz, Averia, Shorts, Kontbel, Yüceltan, Karbon Sama, Korsan Mate, Nihat Bey, Gerfanze ve Bigazze. Katıl alan herkese teşekkürler. Siz de görünüp isminizin okunmasını istiyorsanız katıl alabilirsiniz. 15 lira. Her neyse, umarım videoyu sevmişsinizdir. Ben Spiy ve bir dahakine kadar hoşça kalın.